Do this right now.
Ben buradan size arkadaşlar Modlu Survival'ın ikinci sezon üçüncü bölümünü çekiyorum, oynuyoruz arkadaşlar. Ee, hatırlarsanız e, en son bir kuleye gitmiştik. Bunları kazanmıştık. Ama kulede golem yoktu arkadaşlar. Ee, ben araştırdım. Bir de arkadaşlar e, video kırk dakika olmuş ya. kırk. Ha, of dedim. Oha dedim. Render'ı var. Render'ı bir saat sürer onun. Atması seksen iki saat sürse zaten o. Yani yine de atacağım ama. Bu neymiş? Evimin girişini. Bugün de arkadaşlar heh, şunu söyleyeyim. E, gelirken kule araması yaptım. Geziyordum. Sonra Lucky Block'u kırdım. Elmas blok çıktı arkadaşlar. Fotoğrafını da belki koyarım şeye, videoya. Şimdi kuleyi işaretledim sol tarafta. Oraya ışınlanarak gideyim. Hiç boşuna uğraşmayayım. Eşyalarım, her şeyim tam. Ee, şimdi neredeymiş o? Heh, tam burası zaten altımız. Şurası. Böyle, bu da bir mod sayesinde geliyor oyun arkadaşlar. Hemen şunu şöyle kırayım. Burası ama golem falan yok ama daha bir seksi yer. Daha bir iyi. Aa, ben meşale almadım. Meşaleyi ne yapalım? Başka çare yok. Ben şimdi arkadaşlar yapacağım acı. Hemen kızmayın. Hemen bağırmayın. Mal salak öküz demeyin. Şimdi bak, bu meşaleyi aldım. Şöyle de koyuyorum. Ve eve gidince yapacağım şey, ev dediğimde oyundaki ev, ee, eve gidince yapacağım şey altmış dört tane meşale yapıp dışarı atacağım. Yerin altına atacağım. Ee, öyle yani. Ve ineyim hemen. Orayı keşke kırmasaydım. Ee, hatta bunlarla oyalanmayalım. Evde madenimiz çok. Olmadı gelir alırım ben video dışı. Heh, geldik işte maden yerimize. Heh. Şunlar hep tuzak. Aldanmayın. Bakın altında ne var? Gördünüz? Şunlar hep hep tuzak. Hep troll troll yerler bak. Kırıyorsunuz bunları. Giriyorsunuz. Sonra giriyorsunuz. Giriyorsunuz. Ee, ah şu var. Ama niye hiç canavar yok ya? Burası bu kadar boş olmazdı.
Heh, tamam. Ama bu, bu yine bu kadar boş olmazdı burası. Ağzına kadar dolu olurdu. O kadar bahsettik, dedik böyle seksi yer, şöyle güzel, sana alayım mı? Oo müthiş. Dedik dedik dedik, içinden ne çıktı ya? Şunları da alayım, goleme atarım. Ee, kır şunu. Tuzaklara burada çok dikkat edin. Ha, bura geldiğimiz yer. Ee, işte böyle ok attı lan bir şey bana. Arkadaşlar burası kısır bölge çıktı. Kusura bakmayın. Normalde hiç ama hiç böyle olmaz ya. Öyle bir dolardı ki yani, yani arkadaşlarım şahit. Çıkamazdık ya, dışarıya adımımızı atamazdık. O derece kalabalık. Oradan zombi vuruyor, oradan bana o el kol hareketi yapıyor. Allah Allah ya. Ben de bir tek buraya gireriz sonra biter diyordum. Bir şey çıkmadı. Allah Allah. Ben şunu zora alayım. Niye böyle oldu anlamadım. Golem de çıkmadı bir önceki kulede. Barışçıl'da da gitmemiştim oysa. Yine droplar, yine droplar. Ve bu, bu videoya arkadaşlar o kırk dakikalık videonun hemen şimdi biraz önce çektim kırk dakikalık videoyu. Onu bitirdim, buna başladım ve yine Minecraft'ta R A M vermeyi unuttum. Ee, söz mü vereyim artık? Söz. Bir dahaki bölüme R A M vereceğim ama söveceğim artık. on F P S ne lan? Yuh. Ha, otuz F P S burada yazıyor da Fraps'ta. Yuh ama lan. Zor aldık diye kızdın mı lan? Şuna bak lan. Oyuna bir şey oldu. Bir saniye arkadaşlar, videoyu bir durdurmam lazım. altı F P S hayatımdaki en düşük F P S. F P S. Dur. Aa, düzeldin mi? Hı, düzeldi neyse. Ee, başka bir kule bulalım. Şunlara falan hep baktım arkadaşlar. Ah, şurada bir kule var. Ee, şuraya bir gidelim.
Şöyle. Nerede o kule şimdi? Şurada. <laughs> Ya of ya. Ee, bu video kaka gibi olmaya başladı ya. Ee, arkadaşlar ben kule bulup geleyim o zaman. Videoyu durduruyorum. Geliyorum. Ee, devam ediyoruz arkadaşlar. Yanlış başlangıç oldu. Ee, alın lan hepiniz. Alayınız. Alayınız. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu ne? Hiçbir şey çıkmadı. Ah, şunu açmayı unutmuşum. Özür dilerim. Hayırdır ya. Uf, sinirimi bozdu. Ee, at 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 at. Ee, gel sen gel. Benimle fazla oynamayacaksın. Oğlum sen ne arıyorsun? Dayı. Dayı. Ho. Gel lan gel. Gel. Ah ah. Uf. Oha artık öl yani. Başın koptu ya. Gelin lan. Ah gel lan. Allah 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 Allah. Pardon. Pardon, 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 pardon. Hoppa, hop, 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 hoppa, hop, hop, hop. Hiçbir şey işime yaramaz. Heh, şunları yiyelim. Allah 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 Allah. Ah, lan ben geldim, çoğaldılar ya. Ürediler burada ya. Ürediler ya resmen. Resmen burada çiftleştiler ya. Demeyin demeyin diyorum, çiftleşiyorlar ya. Yeter ya. Burada izleyenler var. İzleyenler var. Ah işte, ah işte. Ah işte ya. Sonra kılıcım nerede? Başım ayrı bir yerde. Lan gel lan blokit. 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 Gel lan sen. Oğlum sen bir kere hayırdır ya. Aman. Biz nelerle uğraşıyoruz da gelmiş bana artistlik yapıyor ya. Lan ya sen var. Kafası kopmuş bana artistlik yapıyor. Kafam yok, başım yok. Of.
Gelin teker teker beyler. Beyler hepinize sıra gelecek. Sıra kaynatmayın ulan. Sinirimi bozmayın. Sinirimi bozmayın. Sinirimi bozmayın. Gel gel gel. Allah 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 Allah. Sallama şuradan. Pardon. Fenerliler varsa onlara da saygılar. Ee, Beşiktaşlılara özellikle saygılar. Pardon. Yanlış bölgeye ben dalmışım. Aa, ne oldu? Fakelediniz. Fakelediniz. Fakeler Cumhuriyetine hoş geldiniz. Lan bir şey vuruyor diyorum ben de ya. Lan. Ne oldu lan? Hoppa. Come on bitch. Nereden attın? Ayıptır sorması da hocam. Hocam gel hocam. Ah. Bekle bekle. Seninle görüşe... Oğlum sen hayırdır sen? Lan oha ama. Ah. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, bunların gazabına uğradım. Ve bir şey bana atıyor diyorum ben de ya. Ee, şunu hemen kapatmam lazım. Kapanmadı. Bir daha. Ya yavaş olun ya. Heh, düş sen. Yuh. Oha. Arkadaşlar oyundan attı neden sizce? Anlamadım sebebini. Ve bir şey bana... Ya yürüyün gidin ya. Oynamıyorum ya. Oh, gelin oğlum. Bu sefer sinirlendim. Beni oyundan attı ya orada. Bana ayıp etti hocam. Yanlış ettin, ayıp ettin. Beni kaybettin, anladın mı hocam? Gelin lan teker teker lan. Teker teker hocam. Teker teker. Allah Allah. Allah Allah. Allah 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 Allah. Gelin bak. Aynı böyle ses çıkartıyorlar. Ayıp ediyorlar. Beni kaybediyorlar. Sonra Buğra, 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 lütfen Buğra. Bilmem. Ee, gelin. Ya hepinize sıra... Oğlum sıraya niye kaybettin? Bunun disiplin suçu olduğunu bilmiyor musun evladım? Hı? Hı? Hop. Hop. Allahu Ekber. Bir an öyle bir heyecanlandım. Dalayım mı lan? Aa, ben Golden Apple yapıp dalacaktım.
Evet, gel. Allah. Aa, bunu buldum. <laughs> Allah. Gel gel gel. Pardon. Lan dibine girmeyeceksin. Buğra, anlamadım ya. Gel gel gel. Niye ya? Niye canları canlıyorsun lan? Aa, aa, aa. Ciğerim kalp. Ciğerim kalp. Uh. Demir çapa yürü. Yürü git. Dur. Ee, ne gitsin ne gitsin ne gitsin. Ne gitsin, deri pantolon yürü. Kağıt sen bir niye buradasın zaten? Çürük et. La çabuk la. La oğlum la. Lan. Aa. Lan. Yuh. Yüzyılın fake'i. Yüzyılın fake'i. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bunu yapmak zorundayım. Ee, şunu yapmak zorundayım. Nerede şimdi? Bu ara ara bul. Ya ama yeter hocam ya. Yeter ama hocam ya. Ayıp ediyorsun hocam, beni kaybediyorsun ya. Lan. Lan oğlum bir git. Gidin lan bir. Şuraya bir yere. Git. Tıkla. T P. Bir git. T P. Ah kafam. Butterfly ol. Buradan hiçbir şey almadan çık. Baba. Ah ah kafam. İyi, hepsini aldım mı zaten? Bu var. Ama mor çıksaydı ya. Bana ne? Ee, evet. Biraz kakamsı bir şey. Kakamsı, e, kakamsı çiş şeklinde bir şey oldu. Ee, M'ye basalım. E diyelim. Ee, T'ye basalım. Arkadaşlar bir dakika videoda ben şu eve taşınırım. Ya da yeni bir ev mi yapsam? Çok güzel. Üç katlı bir ev. Ay, bu eve taşınalım. Bu ev yetmezse ona gideriz. Ee, şu oyun aremi de veririm ben. Bir dahaki bölüm. Şöyle insana dönüşeyim. Ee, şimdi ne yapalım? Şunları koyalım.
Şunları koyalım. Koy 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 koy. Koy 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 koy. Aslında bir tane mi meşale harcamışım? Bir tane olsun, tamam. Şuradan hatta on tane sayalım biz, alalım. Al babacım, şurada rastgele bir yere babacım kaz. Kaz babacım. Kaz babacım. Hop. Hop. At. At babacım sen de şunu. Ne babacım. Al babacım. Kapat babacım. Ee, gidelim. Şey yapacağım. Şunları bir açayım. Bu tier üç çok işime yaramaz. Profesör Jun. Hı, belki şu Gold Star'ın tuniğini giyeyim ben. Şu tipimize baksana Allah'ım ya. Allah'ım ya. Ha baksana ya. Çin malı gibi olduk yeminle ya. Aa, ben şey yapacaktım. Şunu. Hatta arkadaşlar ben şuraya videodan önce yazdım. Fırın modu yükle. Videoda yap ve madenleri ısıt. Onunla büyü masası ve kule bas. Bunları neyse dursun. Anı olarak duracaklar. Ee, hemen yapabiliriz aslında. Furnace. İlk e, gold yapacağım ama ilk onun için iron istiyor. Hemen yapalım. Iron'ımızı şuradan mı alalım. Normal fırın yapalım bir tane daha. Ee, aa şunları açmamışız. Fırın yapalım. Etrafını şununla çevirelim. Iron furnace koyalım. Evet, mükemmel bir şekli var. Ee, sonra gold yapacağım işte bunun. Bunu yapmak için de iron'ın etrafını gold'la çevireceğiz. Iron'ı alalım. Gold. on dört tane var. Ee, nerede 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 koy. Etrafını şununla çevir. Al. Şunu koy. Bakalım iyi ısıtıyor mu, hatta size de bunun testini yaptırmış olayım. Al al. Koy. Nerede? Koy. İyi, çok hızlı. Beğendim. Hatta şuralara da fazla fazla dizebiliyorsak çok güzel olur. Bakalım. Demirden. Oo, mükemmel bir icat. Mükemmel. Tek kelimeyle mükemmel olab-, olacak yani. Ee, ben bu evi şuraya taşıyacağım. Buna emin olun. Ee, açalım şunu.
Evladım bir ama şu kapıyı değiştirmem lazım. İçinden geçiliyor. Ee, bu ev hem güzel hem şekil şukul. Ya da e, yorumlara yazın arkadaşlar. Ya da deyin ki yok yok Buğra deyin ya, yok ya deyin ya, oynamıyorum ya deyin. Ee, şey oynamıyorum ya deyin. Şey yapalım. Kendim şuraya çok güzel üç katlı e, tahtadan bir ev. Çok güzel bir ev yapalım. Ya bu ya o. Ee, ama bence bu evde bana yeterli olmayacak. İlk başta bunu kullanalım. Sonra yeterli olmayınca ben video dışında ya da isterseniz videoda yaparım. İyi gün. E, videoyu burada bitirsek mi? Dur şunları da açayım. Çünkü arkadaşlar bunların hepsi para edecek bana. Joker. Hepsi bunların benim değerlim. Çünkü iki yüz, aa yüz otuz yedi olmuşum. İkinci bölümde ne yaparız? Bir kule daha basarız. Onu iki yüz yaparız. Bunları satıp siz aşağıya yazın hangi süper kahraman ol diye. Ben o süper kahramanı olurum. Ee, videoyu şimdi de burada bitirelim arkadaşlar. Abone olmayı, like etmeyi, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakmayı da sakınlıkla unutmayın. Havalar soğuyor, üşümeyin. Ee, öyle kendinize iyi bakın. Derslerinizi çalışın. Ee, okuyun arkadaşlar. Benden size tavsiye, okuyun. İyi günler. İyi günler. Bye bye. Ee, dur olmadı lan. Abone olmayı unutmayın. Like atın, yorum atın, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bye bye.